Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte silah oyununa devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki diğer video, önceki videomda bir de daha silah oyunu olmuştum. Hem de Special Forces 2. Special Forces 2. Arkadaşlar bu Special Forces 2 değil, başkası. Bunu siz Special Forces 2 sanacaksınız ama bu Special Forces 2 değil. Modern Weapons. Yani diğer silah oyunu arkadaşlar. Şimdi geç diyelim direkt ben alıştırmayı. Şimdi bu biziz arkadaşlar. Şöyle profildeki hemen ismimizi bir değiştirelim. Şöyle ismimizi nereden değiştiriyoruz? Burada. Yok, ismimizi şuradan değiştiriyoruz. İsmimizi buradan değiştiriyoruz. İsmimiz A, Bu, Z. Bu Z olsun, değiştir diyelim. Güzel. Değişti. Şimdi savaş diyelim. Ve şimdi savaş ara, yani savaş arıyoruz. Daha fazla böyle silah oyunları için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bir şey seçelim. AK-47 var. Hepsi izliyoruz. Şimdi böyle savaş diyelim. Geldik. Görüyorsunuz arkadaşlar, geldik. Şöyle sıkıyoruz. Şöyle yapınca böyle şey yapıyoruz. Bunu şöyle yapınca bomba atıyoruz. Sonra böyle yapınca, bir dakika. Şimdi bastırınca sıkıyoruz herhalde. Ha, böyle buradan sıkıyoruz. Buradan sıkıyoruz. Niye mermimiz yok? Ha tamam, mermiyi dolduruyoruz şu anda. Şimdi bakın. Niye olmuyor? Ha, bu sıkma değil çünkü. Arkadaş, sıkma nerede ki? Sıkmayı nerede olan bildiği. Gördüğünüz gibi sıktım. Tamam, sıkma buradaymış. Böyle yapınca insan görünce sıkabiliyoruz bunu arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım şimdi. Hadi bakalım, öl artık. Çok güzeldi ya. Çok güzel açtım. Bir dakika, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Diğer silah, diğer silah, diğer silah var. Sonra şunu yapınca şöyle yapıyoruz. Şunu yapınca şöyle oluyor. Diğer silah var. Hadi hadi hadi. Çok güzel. Direkt o kendisi görünce ateş ediyor arkadaşlar. Bizim basmamıza gerek yok ki. Kendisi görünce direkt ateş ediyor. Orada birisi var, orada birisi var, orada birisi var. Hadi öl artık. Öleceğim, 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 mükemmel.
Hadi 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 hadi. Çok güzel, hadi vur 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 vur. Olmaz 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 olmaz. Yes, öldürdüm. Olamaz arkadaşlar ya. Çok fazla silahım bitti. Ne yapacağım? Şurada burada biraz silah almalıyım. Öl hadi öl. Yeni silah geldi, yeni silah geldi. Hadi öldür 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 öldür. Öldü, mükemmel öldü. Bir sürü silah düştü. Şu silahı da alalım. Ölün hadi. Abi ölme, öldük ya. Başladık başladık başladık. Bir tane daha var. Bir tane şu var.
Throwing smoke.
Şimdi şuradan bomba atmayı deneyeceğim. Şuraya. Olamaz, ekran gidiyor, ekran gidiyor, ekran gidiyor. Ekran gidiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle geçelim. Hadi bakalım.
Grenade out.
Hadi bakalım. Bomba attım, mükemmel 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 mükemmel. Aha silah var, silah var, al. Al bunu, mükemmel mükemmel. Bizim bir tane daha şöyle silahımız var. Hadi bakalım, hadi hadi. Aldım. Öldüm ya. Bizim canımız arkadaşlar şu. Bakın bu. Hadi bakalım. Mükemmel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vur vur vur. Mükemmel. Hadi artık. Çok güzel, şu silahı al. Çok güzel, şu silahı da al. Bu arkadaşlar ileri gidince ölüyoruz ya. Yani ileri güçlü bir kışlar geliyor.
Smoke!
Bomba attım oraya. Oraya bomba attım, bir dakika.
Grenade out.
Bomba attım, çok iyi. Durun durun durun.
Smoke! Grenade out.
Hadi abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok fazla yakınlaşmayalım onlara. Öldürdüm, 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 öldürdüm. Hadi öldü, öldü, öldü. Oo, arkadan geldiler.
Smoke!
Şimdi şuradan bomba yapacağım. Şuraya.
Grenade out.
Bir bomba. Bu da patladı o.
Grenade!
Vurdum, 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 vurdum. Şuradan ben gözcüyüm arkadaşlar, siz gidin.
Zafer yani biz kazandık arkadaşlar. İşte bu zafer. Kazandık. Devam edelim. Tebrikler. İkinci kıyafet. Evet. Çok güzel şeyler geldi arkadaşlar. Alalım bunları. Saldırı görünümü. Şöyle alalım. Mükemmel oldu. Bilmiyorum, konuşmayı yok, almıyorum. Şimdi savaşmaya başlayalım. Şöyle bir açalım, alalım bunları. Bizim kumbaramız nerede? Bizim kumbaramız. Kumbaramız burada ya. Kır deyince kıramıyoruz. 800'e kadar yapmamız lazım, sonra kırılıyor. Sözleşme. Ölüm maç. Yeri olacağını bilmiyor savaş ve başlayalım. Başka bir yer arkadaşlar. Burası. Çok dikkatli olmam lazım. Gidiyorum. Çok dikkatli olmam lazım. Yukarı ben aldım. Yukarı ben aldım. Oo, çok fazla kişi. Hayır öleceğim, öldüm ya. Arkadaşlar bayağı fazla kişi geldi saldırdı. Bir dakika, dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Dikkatli ol. Şimdi bir dakika.
Grenade out.
Kendime bomba atmayın. Öleceğim. Gel buraya. Gel buraya. Nerede? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vurdum, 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 vurdum. Hayır, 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 hayır. Öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm, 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 öldüm. Öldürdüm. İşte bu kadar. Şimdi silahını bir alalım. Bak böyle yapacaksan adam öldü, öldürdüler. Öldü, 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 öldü. Arkadaşlar çok az canım vardı. Bir 31'ler canımdı. O yüzden öldüm. Yani çok az canım vardı. Şu yukarı çıkacağım bir. Bakın. Bakın kim var, bomba atıyor bak. Öldüreceğim belki de, bir dakika. Yeniyoruz şu anda, yeniyoruz arkadaşlar. Hı.
Hadi lan. Adam yeniyoruz, çok iyi. Sakın ölmeyin. Onlar onda bir duvar gibi. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Bir oldu, bir oldu. Aferin size. Diğer silaha geçin, diğer silaha geçin, diğer silaha geçin. Arkadaşlar öldüm ya. Neyse. En azından 1100 şeyimiz var yani. Hadi şunu şuraya doğru bir tane bomba attım. Öldürdün mü onu? Hadi öldü, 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 öldü. Burada birisi var, gördüm, gördüm. Vur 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 vur. Olmaz ya, öldüm arkadaşlar. Şuraya doğru bir bomba atacağım, bir dakika. Yukarı çıkacağım, bomba atacağım.
Throwing smoke.
Yukarı çıkacağım, bomba atacağım. Nereye? Abi ekran gidiyor, ekran gidiyor, ekran gidiyor, ekran gidiyor. Ekran gidiyor, ekran gidiyor. Ne yapacağım? Ekran gidiyor. Hadi öl bakalım. Öldü, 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 öldü. Bombayı at. Mükemmel, mükemmel attım. Mükemmel vurdum, mükemmel vurdum. Lan hadi, çok kötü. Hadi vur vur, mükemmel, mükemmel. Öleceğim, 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 öleceğim. Mükemmel, mükemmel. Çok iyi, çok iyi. İyi, çok iyi, çok iyi. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Çok fazla çıkmayayım, öleceğim. Öleceğim çok fazla. Hayır ya, öldüm ya. Adam ya abi bir şey söyleyeceğim. Burada hiçbir kimse yok ki. Niye geliyorsunuz? Ya gelin yardım edin ya. Ekran gitmiyor. Ekran gitmiyor. Ekran gitmiyor. Ekran gitmiyor. Olmaz, olmaz, olmaz. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Çok fazla canım kaldı. Çok az canım kaldı. Çok az canım kaldı. Çok az canım kaldı. Çok fazla çıkmamam lazım. Kendimi yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla kendime vurdum. Çok fazla çıkmamam lazım. Yanlışlıkla kendimi vuruyorum. Yanlışlıkla kendime vuruyorum. Çok az çıkmamam lazım. Çok az çıkmamam lazım. Oho, adamlar oradan vuruyor ya. Devam, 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 devam. Mükemmel, mükemmel, vurdum, vurdum, vurdum.
Throwing smoke.
Yes be. Gene bir aldı. Son oynuyoruz. Son bir el daha oynayacağız. Sonra şey bitireceğim. Savaş.
Bu savaş güzel. Yine aynı yere geldik. Yani eski kullanılan yere almıştık. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Burada bir sürü oyun falan var. Yavaş çıkalım çünkü hepsi sıfır. Sakın ölmeyin. Aferin lan. Bir tane 35 aldık. 65 aldık. Adama 63 aldı. Hadi. Bulamaz ya. Çok kötü öldüm.
Smoke!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ekran gitme, gitme. Ekran gidiyor ya. Dur, dur lan, dur lan. Mükemmel, öldü, öldü, öldü. Şurada var, şuralarda var. Hadi, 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 hadi. Hadi lan. Ha, şurada var, şurada var. Abi öldüm ya. Abi arkadan geliyorlar. Biraz önden gelin de göstereyim size. Arkadan gelmeyin, ancak arkadan gelirsiniz zaten. Mükemmel, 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 mükemmel. 3 dakika varmış. 4 dakikaymış. Radar hazır diyor, radar hazır diyor. Hadi. Çabuk dol. Lan oğlum, bir sürü kişi geldi. Ne geldiler? Öldüm ya. Bak gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. Öldü. Öldü. Oh, arkadaşlar ikimiz öldük ya. Durun arkadaşlar, şimdi yapacağım, yapacağım, yapacağım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vur, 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 vur. Çok güzel. İşte bu, işte bu. Kafadan vuruş 2. Bakın çok fazla ileri çıkmıyor çünkü ölüyorum. Bakın var. Öldü. Öldü. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Öldüm ya. Neyse, bir şey olmaz. Öldüm arkadaşlar ama bir şey olmaz. Şimdi gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hadi bakalım. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Allah çarpsın, öleceğim, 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 öleceğim ya. Öleceğim, öleceğim. Aa, bakalım. İşte bu. Bombayı bir uza artık. Duvar kullanıyorum diyor. Bekle. Öldü, öldü. Öldü. Gelenleri vuracağım, gelenleri vuracağım, gelenleri vuracağım. Şuradan sıkma. Sen kime sıkıyorsun? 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 Sen kime sıkıyorsun abi? Dur, başkası, başkası, başka silah. Başka silah ver, başka silah ver, başka silah ver. Hadi. Başka silah ver, mükemmel, mükemmel, mükemmel. Bir dakika, şurada. Şurada var biraz. Gelenleri böyle dörtleyeceğim. İşte birinci. Birinci vuruşum. Lan bıçak mı? Allah, silahım bitti. Allah çarpsın, silahım bitti. Silahım bitti. Kanka gelin lan, silahsız savaşıyorum ben. Şu silahını al. Mükemmel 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 mükemmel. 2, 1. Ha, bir tane aldım. Neyse arkadaşlar, gene kazandık. Yani benden beklediğiniz bu. 3 tane oyun kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. 19 kişi öldürmüşüm. 7 yardım, 6 ölme. 10 ölme, 13 ölme, 11 ölme. Ben en az ölen benim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve umarım eğlenmişsinizdir. Böyle silah oyunların devamı için abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Geronimo.